Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı. Buruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun. Saatlerce duruyorduk Kimse görmüyordu bizi Cebeci istasyonunda bir akşamüstü Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi Cebeci istasyonunda bir akşamüstü Bir başka türlüydü bu insanlar Sen bir başka türlüydün Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordum Beni bırakma diyordu. Meyhane sarhoşları gibi sırıl sıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun, ağlıyordum. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli. Ankara kalesinde bir eski çalar saat bilmem kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyor inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordum. Gitsek gitsek diyordum. Yüreğimin atışından deli gönlümce sırıl sıklan, param parça, perme perişan. Türküler söylüyordum, ağlıyordum, ağlıyordum. Şimdi, şimdi seni düşünüyorum. Cebeci yollarında rüzgarlar esiyor serin. Param parça düşmüş gönül ufkuma iki yıldız gibi gözlerin Gel ey ciğerime saplanan hançer. Gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi uzaklardan gel artık ne olursun